Merhaba, bu bölümde CHOPS yani Channeler operatörlere yakından bakacağız. CHOP'lar yani kanal operatörleridir ve kanalları manipüle etmek için bizler bunları kullanırız. Daha önceden de bahsetmiştik. Bu kanallar bir takım sayı sekansları demektir aslında. Ve bazen tek bir değer taşırken bazen liste halinde birden fazla da değer taşıyabilirler. Şimdi gelin bunlar ne demek biraz yakından inceleyelim. Kataloğumuzu açalım ve kataloğumuzdan CHOP kısmına gelelim. Bu kısma geldikten sonra CHOP ailesine constant operatörünü bizler ekleyelim. Hemen burada constant operatörümüzü ekledik. Biraz yaklaşalım. Constant operatörümüz default yani mevcut olarak tek bir değer içerir. Ve buradaki değeri değiştirdikçe tek bir değerin bizler değiştiğini burada gözlemleyebiliriz. Şimdi bunu farklı bir şekilde değerlendirelim. Daha net görebilmek için bir dot yani data operatörü ekleyeceğim. Ve mevcut CHOP operatörümüzü tabloya dökmüş olacağız. Bunun için buraya tıklıyorum. Dot kısmına geliyorum. CHOP to. Bu bir data operatörüdür. Bunu koydum. Değerlerimizi liste halinde görebiliriz. Biraz şöyle büyütelim. Görmüş olduğunuz gibi sıfır değeri için bana burada bir satır açtı ve sıfır yazdım. Evet, burada CHOP'tan data doğru bir bağlantımız da mevcut. Burada bu tek değeri tablomuzun içinde sadece bir satır olarak temsil edilmiş olarak bizler görüyoruz. Şimdi farklı bir operatör ekleyelim network'ümüze. Biraz aşağı inelim. Yine CHOP kısmından pattern operatörünü ekleyelim. Örnek olarak pattern operatörünü ekledim. Ve burada görmüş olduğunuz uzunluğu 1000'e bölmüş. Biz bunu 50 yapalım. Ne işe yaradığını şimdi birazdan göreceğiz. Şimdi biraz bu operatöre yaklaşalım. Burada ben Viewer Active modunu açıyorum. Sağ tık yapıp dots per sample diyorum. Yani her bir değer için bir nokta oluştur dedim ki 50 değer olduğu için bana 0'dan 49'a kadar 0 dahil bana 50 tane nokta değer oluşturmuş oldu. Ve bundan sonra görüyoruz ki burada birçok değerimiz oluştu. Tekrar Viewer Active modunu ben kapatıyorum. Biraz geri gelelim. Bu operatörümüzde yine aynı şekilde bir CHOP to operatörü bağlayalım. Burada sağ tıkladım. Dot dedim. CHOP to dedim. Bağladım. Biraz bunu genişletelim. Şimdi tahmin edersiniz ki burada yaklaşık biraz uzaklaşalım ki rahat görelim. Biz de buraya yaklaşık 50 tane sıfır dahil olmak üzere 50 tane her noktadan denk geldiği bir liste verdi görmüş olduğunuz gibi. Bunu biraz uzattım net görebilin diye. Tekrar eski haline getirelim. Şöyle açık dursun. Ve buradan Viewer Active modumuz kapalıydı. <clears throat> Şimdi demiş ne dedik? Burada da her değer için bir satır koyulduğunu biz fark ettik dedik. Bu demek ki sıfır değeri buradaki sıfır. Bir sonraki nokta bu değermiş örnek olarak vesaire vesaire devam ediyor. Bu şekilde.
Devam edelim. Bir örneğe daha bakalım. Biraz yana çektim network'ümü. CHOP ailesinden şimdi tekrar bir tane ben operatör ekleyeceğim. Buradan mouse in ekleyelim. Mouse in. Yaklaşalım. Mouse in operatörümü ekledim. Şimdi bu ne işe yarıyor mouse in operatörü? Kısaca ondan bahsedeyim. Ekranda mouse'un imlecimizin bizim konumunu belirtiyor. Ben bunu oynatınca görüyorsunuz X ve Y eksenindeki değerler değişiyor. Mouse'un bana konumunu belirtiyor. Şimdi bunu trail chop'ına bağlayacağım. Onu da ekledim. Trail de ne işe yarıyor? Bu arada CHOP içerisindeki değişimlerin geçmişini tutuyor. Geçmişini tutuyor. Ve burada iki değerimizin de hareketlerini bizler gözlemleyebiliriz. Şimdi böyle yaparsam örneğin x eksenindeki değişimleri görüyorum. Gördüğünüz oluyor. Tam sabit oynatamıyorum. X eksenindeki değişimleri görüyorum. Mesela böyle yaparsam da y eksenindeki değişimleri görmüş oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle yaparsam her ikisinde değiştiğini gözlemleyebiliriz. Şimdi bunun window length'ini 1 yapalım. 1 yaptım. Ve tekrar Viewer Active modunu açarak burada dots per sample dedim. Yine aynı şekilde ekrandaki imlecin koordinatlarını nokta nokta takip edebiliyoruz. Şu an durduğum ve gördüğünüz olduğunuz gibi hepsi durdu. Mesela x ekseninde biraz hareket edeyim. Şimdi y ekseninde biraz hareket edeyim. Nokta nokta yine bunları gözlemleyebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi anlık değerlerini. Süper. Şimdi devam edelim. Şimdi şöyle boş bir alana gelelim. Network'ümden buradan timer yani zamanlayıcıyı ekleyelim. Timer burada ekledik. <clears throat> Timer bu arada çoğu operasyonel işte kullanışlıdır. Şimdi bu timer yani zamanlayıcı için bir geriye sayım yapalım ama bize yardımcı olması açısından da data kısmından info ekleyelim. Buradan bağlantı kuralım. Info'yu da ekledim. Şöyle yapalım hatta. Bağlantımızı kurduk. Şimdi bir sıçrama daha yapalım. Ve ne atalım şimdi? Texture operatör ekleyelim. Bir tane text ekleyelim buraya. Şimdi burada text operatörü. Burada derivative default bir yazı var. Onu kaldırıyorum. Evet, hatta text'imi de şöyle alayım.
Buradaki info değerlerini ben mesela burada görmek istiyorum diyelim. Şimdi <clears throat> bu infoyu tuttum. Infoyu görmek istediğim kısım dot kısmına, veri kısmına geldim, bıraktım. Ve bunu bıraktığım an bana bir satır ve bir kolon seçim parametreleri geldi. Şimdi ben burada satırı 0 tutacağım. Kolonda 2 yapalım. Data kolonu 2 yapalım. Ve burada görmüş olduğunuz gibi 10 saniyelik bir değer gösteriyor. Nereden geliyor bu? Şöyle bakalım. 0. satırın ikinci kolonundan geliyor ki bu da timer'ımızın aslında bize uzunluğunu gösteriyor. Length'ini gösteriyor. Yani ondan geriye doğru sayıyor demek ki bu timer. Şimdi timer'a geldim. Uzunluğa 5 diyelim. 10 olmasın. 5 olsun. Evet. Ve reinitialize yani yeniden başlat diyelim şimdi burada. Reinit dedim. Görmüş olduğunuz gibi 5 saniye olarak düzeltti. Şimdi start dediğim zaman, başlat dediğim zaman 5'ten geriye doğru sayan bir sayacımız oldu bizim burada. Şimdi yeni bir operatör ekliyorum. Buradan timer'a bağlayacağım. Ve select operatörünü buraya koydum. Select operatörü de içerideki parametreleri aslında seçebilmemizi sağlıyor. Şimdi ben buradan done yani tamamlandı. Neymiş? Bir değeri tamamlandı demekmiş. Ben buradan dedim ki ben done'ı seçmek istiyorum dedim ve done'ı seçtim. Çok güzel. Şimdi bunu da MAT operatörüne bağlayacağım. Böyle geldim. Yani matematik operatörüne bağlayacağım. Bunu da büyüttüm. Range aralık kısmından to range şu aralığa kısmını 1'e 0 yaptım. Tam tersi yani. Bunun şimdi burada bize sağlayacağı şey aslında yani done tamamlandı olmasıyla ilgili bu bilgiyi nasıl kullanabileceğimizi biz seçtik aslında. Şimdi birazdan çalıştığı zaman daha iyi anlayacağız. Ve en sona ben burada null boş bir operatör ekliyorum. Aynı şekilde. Şimdi text'i de buraya tam hizalayalım. Şöyle biraz daha büyütelim. Şimdi null'da Viewer Active modu açıyorum. Eğer açmazsam bu birazdan yapacağım işlemi yapamam. Buradaki değeri tuttum. Text'in üzerine geldim. Bana text operatörünün parametresini açtı. Buradan color'a, renk kısmına geldim. Font alpha kısmındaki birin üzerine bıraktım ve çapı referans al dedim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi font alpha kısmıyla null operatörü burada bağlantı kurmuş oldu. Şimdi timer'ı tekrar tetikleyelim.
Şimdi görüyorsunuz. Burada şimdi start dedim. Ve start dediğim an görmüş olduğunuz gibi aslında şu an tamamlandığında 0 olacak. Görmüş olduğunuz gibi select kısmı geriden oldu. 1 oldu yani. Tekrar başlatayım. Select kısmı 0 çünkü şu an zamanlayıcı çalışıyor ve 0 0 oldu tamamlandığı zaman. Burada sizlere ufak bir örnek göstermiş oldum aslında. Önemli bunlara bazı seçenekleri anlamamanız normal. İleride bunlara detaylı değineceğiz. Channel operatörlerin genel olarak hani ne tür işlemlerde kullanıldığını görmeniz açısından faydalı olabileceğini düşündüm bu örneklerin. Umarım bu bölüm sizlere CHOP'ları nasıl farklı şekillerde kullanacağımıza dair bir fikir verebilmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Teşekkürler ve iyi çalışmalar.